Bir hoş geldin demek yok mu ya?
Sabahın köründe ne işin var dedin? Toptancıya gideceğim dedin. Gittin mi toptancıya?
A- Abi çok önemli bir iş için çağırdı babam. Ben buraya geleceğimizi bilmiyordum. Yemin ederim.
Beyler, tatlı muhabbetinizi bölmek istemem ama burası benim evim. Kendi evime gelmek için birisinden izin istemeye ihtiyacım yok, değil mi?
Senin borçların yüzünden elden gidiyordu bu ev. Çok şükür kurtardık. Sen hangi yüzle geliyorsun buraya?
Ya iyi ki bir kurtardın ya. İyi ki bir kurtardın ama büyüttün. Yani o parayı ben sana geri vermedim mi? Babanım ben senin be. Baban. Baban konuşuyor burada.
İyiyiz biz sensiz. Git. Terk et mekanı. Allah Muhammed aşkına git.
Tamam. Tamam, bir hata yaptım. Beşerdir, şaşar. İşler ters gitti ama ben yepyeni, tertemiz bir sayfa açtım. Kötü başlamayalım, olmaz mı?
Yıllardan beri açıyorsun o sayfayı ama ne hikmetse hiç temiz kalmıyor sayfa. Git.
Sen ne sanıyorsun kendini be? Ne sanıyorsun? Bakalım kardeşlerin de böyle mi düşünüyor?
Aynısını düşünüyorlar. Daha kötüsünü. Ama sana hayır diyemiyorlar işte. Sen de bunu kullanıyorsun. Yalan mı? Yalansa yalan de.
Bağırma! Bağırma! Sen iyice kafayı yemişsin. Şahin, indir bavulumu.
Şahin, olduğun yerde kal.
Şahin, sana bavulumu indir dedim.
Şahin, bu adam şimdi bu arabaya binecek. Sen de nereden aldıysan götür bırak geri gel.
Öyle mi? Sen mi götüreceksin? Hadi sen götür bakayım. Götür. Ağlama lan karı gibi.
Bağırma olana. Ne bağırıyorsun? Bunu yaptın işte. Mahvettin aileyi. Mahvettin aileyi. Aile bırakmadın.
Bağırma abi ne olur ya.
Ağlama lan sen de. Bak bana istemediğim şeyleri yaptırma.
Bırak kolumu.
Abi şu arabayı git.
Abi.
Bırak kolumu.
Abi yapmayın baba.
Sen mi bindireceksin lan beni?
Ya baba yapma.
He?
Abi.
Sen mi bindireceksin lan beni?
Baba. Sen baba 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 indir bir kaza çıkacak. Kaza çıkacak.
Ha, bindir hadi. SIKMAZSAN adam değilsin.
Ne yapıyorsunuz be çocuklar, gelir gelmez. Kendinize gelin be, kendinize gelin. Bütün mahalle reklam oldu. Gel bakayım şimdi, gel içeri. Çocuklar gelir gelmez kendinize gelin be, bütün mahalleye rezil olduk. Git bakma içeri, gel içeri bakayım.
Yürü lan içeri.
Yürü lan içeri. Hoş geldiniz çocuklar.
Ulan kerata, üç ayda boyun mu uzadı senin ha?
Büyüyoruz be dede. Özlemişim ama seni.
Ben de seni. <laughs> Gelin bakalım. Evet.
Rahmetli anneanneniz iyi kadındı, hoş kadındı ama sizi görmeye her İzmir'e geldiğimde bana zorluk çıkartırdı. Allah rahmet eylesin, üzerinizde emeği büyük. Ama siz hep bu evde kalmalıydınız. Burada yaşamalıydınız. Bu ne kızım? Sandviç ne ya? Adam gibi bir yemek yok mu?
Ya önden bir ekmek arası bir şeyler hazırladım. Bir şey yapsınlar şimdi hazırlayacağım.
Ne var be? He?
Ye Tolga'yı, ye oğlum.
Ne var?
Gidecek diyor baba senin için. Başka bir şey demiyor. Gidecek bu evden diyor.
Ne diyor?
Gidecek.
Nereye gidiyormuşum ha? Nereye?
Baba.
Burası benim evim. Ben burada kalıyorum. Kendi evimde kalıyorum. Var mı? He?
Ben evlatlarımı alıp giderim, o kalsın kendi evinde.
Nereye gideceksin? He? Nereye götüreceksin?
Senin olmadığın bir yere.
Lan nasıl bakacaksın bunlara? Ha? Nasıl?
Baba. Sen o bakma işine hiç girme, çıkaman. Bak çıkaman oradan.
Tamam Kartal tamam sakin ol. Bak ben varım burada, çocuklar beni severler. Ya gözünü seveyim çocuklarını düşünsene sen.
Tamam ablacığım. Benim de niyetim. Hadi çocuklar gidiyoruz. Kalkın. Hadi çocuk.
Kartal, Kartal gözünü seveyim. Bak bari bu gece kalsınlar hadi.
Konu kilit abla. Bitti. Gidiyoruz. Hadi rica ediyorum. Hadi. Şahin görüşürüz koçum.
Abi görüşürüz.
Hadi dışarıda bekliyorum. Şule. Ya evde ters bir durum oldu. Biz sana geliyoruz çocuklarla. Gelebiliyor muyuz? Eyvallah sağ ol. Sana anlatırım ben sana. Tamam kapat kapat.
Bana kızıp sinirini çocuklardan çıkarma.
Çıkarmıyorum. Koruyorum ben onları.
Öyle mi?
Öyle.
Koruyorsun. Eğer koruyorsan bırak burada kalsınlar. Kumru onlara göz kulak olur. Oğlum burası baba evi, ata evi. Emekli başkomiser Burhan Karaoğlu'nun evinden daha güvenli bir yer var mı?
Burhan Karaoğlu. Seni senden başka bu isimle tanıyan var mı? Teşkilatta belki Çamur Burhan ismiyle, belki o da.
Sen benim polisliğimi beğenmiyor musun?
Bir şubede bir seneden fazla kalabildin. Sen bana bunu de.
Ya sen? Sen ne oldun? Ne iyi polis olabildin, ne kötü polis olabildin. Sen teşkilatta bile kalamadın. Ne var ya ben? Ben emekli başkomiser Burhan Karaoğlu'yum. Yani namı diğer Çamur Burhan. Ya sen? Sen kimsin?
Çocuklarımın babası. Bundan sonra sadece buyum. Çocuklarımın babası.
Çocuklar hadi gidelim. Tolga. Ece. Ver bana kızım. Ver oğlum.
Görüşürüz dedeciğim.
Hadi gidelim.
Görüşürüz dede.
Ne haber abi?
İyilik prenses. Hoş geldin.
Hayırdır, mevzu mu var?
Babam son hesapları alıyor da. Bizi birazdan çağırır huzuruna herhalde.
Şimdi reis bu nar çekirdeksizmiş. Alanya Gazipaşa'da yetişirmiş bir tek. Yaklaşık yirmi dönüm bir bahçeymiş.
Var gibi çekirdeği sanki Tuncay ha? Bak beyaz beyaz görünüyor.
Vallahi yok dedi reis. Yani gerçi bunu derken kafasına silah dayalıydı ama yani korkmuş da olabilir tabii.
Dıştan bakınca çekirdek var gibi görünüyor ama yerken ağzına çekirdek gelmiyor. Çok lezzetli bu. Yediğim en güzel nar.
Zaten bu narın eşi benzeri yokmuş reis. Yani bir tek o bölgede yetişiyormuş.
Tuncay, bu tohumlamalılardan falan olmasın? Hormonlu falan.
Yok. Organik dedi reis. İç pazarda bulamazmışız zaten. Hep e, yurt dışına, tamamen yurt dışına gidiyormuş.
Güzel. Peki bu yirmi dönüm bu adamın borcunu kapatıyor mu?
Hayli hayli kapatıyor reis. Yani sen tamam de üzerimize geçirir sonra da hemen satarsın.
Yok, satılmaz. Toprak iyidir. Narı da çok beğendim. Ayrıca bir uygun zaman ayarla, beraber gidip yerinde görelim.
Nasıl emredersen reis. Toprak iyidir. Çocukları alayım mı?
Hı hı.
Baba.
Gelin.
Afiyet olsun baba.
Sağ olun. Nasıl durumlar? Var mı bir sıkıntı? Alıştı mı bizim işlere Nazan?
Yok baba, ne sıkıntı olacak. Alıştım. Ticaret her yerde ticaret.
Daha dur bakalım Nazan'ım, dur bakalım bir ya. Daha dün bir bugün iki.
Herkes öyle başlıyor be Oktay. Biz de anamızın karnından böyle doğmadık.
Eyvallah baba.
Ben Nazan'ı düşündüğüm için söylüyorum yani. İstediği işi kurabilirdi sonuçta.
Gayrimeşruyu bırakalım dedim. Sen de kabul ettin. Her şeyi kitabına uygun hale getirelim dedik. Doğru mu?
Doğru.
E o zaman biraz sabır.
Keşke o işler öyle yürüseydi be Nazan'ım. Keşke o işler biraz senin dediğin gibi olsaydı. Ama öyle olmuyor işte. Bak mesela Şenol'un mekanında bir olay çıkmış bu gece. Biri ölmüş. Adamın bize hayvan gibi borcu var. Mekanı kapatırlarsa, ödeyemiyorum derse o zaman ne yapacağız? <laughs> Avukata falan mı gideceğiz?
Baba, ne konuşmuştuk?
Haklısın. Konuştuk. Eski açılan hesapları biz kapatacağız. Yenilerini sen kapatacaksın. Sen Şenol'la konuş. Bir sorun çıkarsa biz devreye gireriz. Tamam. Al bakalım bizim bahçeden.
Bizim nar bahçemiz mi var?
Artık var.
Çekirdeksiz.
Ne kes de bakalım nasılmış çekirdeksiz Tuncay abi.
Nazan Hanım, babanızla görüşecektim.
Ödeme için geldiniz diye tahmin ediyorum. Bu ay gecikmiş.
Bazı sıkıntılar çıktı. Ben de sizden biraz zaman istemeye geldim.
Hmm. Moral bozucu. Yalnız bilmenizde fayda var. Babam sizin bu borcu ödeyebileceğinizi düşünmüyor.
Elimde otuz kilodan fazla mal var. Satışına da başladım. Ama bazı pürüzler çıktı. Ben bu malı size versem, borcuma karşılık.
Şenol Bey, biz uyuşturucu kaçakçısı değiliz. Ne diyorsunuz?
Fevzi ile görüşsem, o mal borcumdan çok daha fazla eder.
Ben bu söylediklerinizi duymamış olayım. Siz bir an önce parayı bulup ödemenizi yapın. Buyurun.
Afiyet olsun reis.
Eyvallah.
Baba, hoş geldiniz.
Gel kızım. Tuncay, bir çay da kızıma ver.
Tuncay abi açık benimki, bak ne olur sen çok dem koyuyorsun.
Ne oldu? Bir şeyler ters gitti galiba.
Şenol geldi ödeme için. Borcuna karşılık narkotik teklif etti.
İşte Oktay'ın kafası karışmasın diye söylemedim. Asıl benim demek istediğim buydu. Bu adamlardan avukatla, icrayla paramızı alamayız.
Son bir şey var benim yapacağım. Ortaklarından biriyle görüşmeyi düşünüyorum.
Tamam, tamam, tamam. Sen konuş, olmadı artık biz devreye gireceğiz.
Senin bu akşam devam etmeye niyetin yok gibi.
Vallahi beynimi okudun.
Benim de yarın aslında üç tane duruşmam var. Sabahtan akşama kadar adliyede olacağım.
İyi, bu kadar diyelim bu gecelik. Haberleşiriz yarın.
Anlaştık. Sen sevmezdin böyle yerleri.
Vallahi artık ilgilenmem gerekecek galiba.
Kim bu yakışıklı ya?
Bize borcu olan birinin küçük ortağı.
Karısını öldüren mafya babasını aynı gün evinde infaz etti. Soruşturma sürüyor.
Nefsi müdafadan indirim almış. Bir süre yatmış çıkmış.
Nazan, sen Zeynel'le konuşmadın hala değil mi?
Hı. Görüşme var. Haftaya konuşacağım.
Geçen sefer de öyle demiştin. Ya hayatımda tanıdığım en dobra insansın. Hani içeride diye mi konuşamıyorsun?
Konuşacağım dedim. Konuşacağım. Tamam.
İstersen ben de yanında olurum.
Konuşurken elimi de tut istersen Defne.
Tamam. Bir şey demedim. Hadi gideyim ben artık o zaman.
İyi dinlenmeler. Bir adım daha atarsan sıkarım.
Sakin.
Kimsin lan sen? Niye takip ediyorsun beni? Yavaş, yavaş, yavaş. Yakarım dedim.
Polisim ben, tamam mı? Polisim. Tamam.
Ulan madem polissin, niye gizli gizli takip ediyorsun beni?
Gizli bir şey yok. Şu silahı indirirseniz anlatacağım. Lütfen.
Hale bak ya. Gecenin bu saati. Polisim diyor bir de.
Hanımefendi tam olarak yaptığım hatayı söyler misiniz bana ya? Kafede olduğunuzu öğrenip geldim ama çıkmışsınız. Kapıdaki arkadaş şimdi çıktı diye sizi gösterince peşinizden geldim. Yetişmeye çalışırken silah çektiniz bana ya. Bir polise.
Alnında mı yazıyor polis olduğun?
Diyelim ki değilim herhangi bir vatandaşım yine silah mı çekeceksiniz? Tam olarak ne yaptım?
Bir kadını gece vakti sessizce takip ettim. Bence yeterince makul bir sebep.
Tamam. Haklısınız. Özür diliyorum. Şimdi konuşabilir miyiz?
Nedir konu?
Zeynel Yiğit'in cinayet dosyasıyla ilgili görüşmek istiyorum. Malum tek şahit sizsiniz.
Anlattım bildiğim her şeyi. Mahkeme günü beklerken niye bu ani ziyaret?
Eski arkadaşın yerine geldim ben. Devam eden dosyalara bakınca size birkaç soru sormak istedim.
Hayırlı olsun. Yalnız eğer soru soracaksanız ararsınız. Şubeye çağırırsınız. Ben de avukatımla gelirim.
Yani küçük birkaç soru için sizi yormak istemedim açıkçası.
Bu saatte peşimde dolandığına göre sorular küçük değil sanki.
O gece araçta Zeynel Bey'le olduğunuzu söylemişsiniz. Yanlış hatırlıyor olabilir misiniz?
Şubeye çağırın, avukatımla geleyim.
Fevzi Kaya'nın kızına ruhsatlı silah taşıdığını düşünmüyorum. İstersem şu an alır götürürüm sizi.
Sen yeni misin? Cinayet büroda çalışmak için fazla önyargılısın.
Tamam. Dediğiniz gibi olsun. Avukatınıza şubeye gelin, orada görüşelim, tamam?
Silahım ruhsatlı.
İyi geceler.
Zeynel Yiğit. Saatler olsun abi.
Yine çok güzel olmuşsun prenses. Sıkıntım var.
Yok canım, sıkıntı olur mu? Telefonda konuşmayalım dedim.
Acil bir durum dedim, yardımcı oldular. Ne oldu?
Dün bir komiser geldi. Birkaç soru sormak istedi.
Bitmedi mi bunların soru moru mevzuları?
İşte yeni gelmiş bu komiser. Dosyaya bakınca bir şeyler takılmış kafasına. Ayaküstü birkaç soru sormak istedi dedim ben, o iş öyle olmaz. Soru sormak istiyorsan çağır şubeye, geleyim avukatımla. İşte bir gideceğiz Dafne'yle. Anlarız derdi neymiş.
Ben bir soruşturayım mı? Kimmiş neymiş bu artist?
Yok yok, ben bir görüşeyim sonra bakalım ne yapacağımıza. Onun için gelmedim ben. Dedim şimdi kulağına gelir senin bir yerden. Başkasından duyma, benden duy istedim.
İyi yaptın. Daha ben bunu saymam prenses. Gene gel. Görüş günü gene gel.
Geleceğim geleceğim. Hatta Oktay'la geleceğiz. Hediye mi ne almış sana? Tesbih getirmiş galiba bir yerlerden. Diyor illa ben vereceğim.
Selam söyle kardeşime.
Baş üstüne. Var mı bir isteğin?
Var. Güzeli. Buradan çıktığım gün basalım mı nikahını Hazan? Senle ben her şeyi hazır ederim. Pederlerle konuşalım. Ne oldu prenses?
Yok bir şey bu. Komiser canımı sıktı benim biraz. Şu mahkeme bir bitsin. Seni bir çıkaralım buradan. Şu an benim tek düşündüğüm şey bu.
Sen nasıl dersen, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Gel. Prenses, köpek gibi seviliyorsun, haberin olsun. Köpek gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.